Akın da çok sinirli bir şekilde çıktı. Bana da hoşça kal demedi.
Asla böyle bir şey olmaz demiş Rabia'ya. Rabia da diyor ki şimdi arkadaşlığımı da kaybettim onunla diyor.
Zaten bundan korkuyordu.
Ağlıyor.
Sabah söyledim ben. Hatırlıyor musun?
Ya olsun, arkadaşlık mı daha önemli sanki?
Ama yine içindekini söyledi, en
Duygusu daha önemli.
Ha.
azından keşke demeyecek.
Ha.
Evet, içinde pişmanlık kalmayacak.
Ah. Biz de o yüzden uğraştık zaten.
Sonuçta burada 2 ay arkadaşsın, sonra arkadaşın da olmayacak senin o. En azından niye söylemedim demeyeceksin yani.
En azından keşke deneseydim demeyecek.
Ve bence Akın ne bileyim Tuğçe'den sonra rahat hani biz diyoruz ya rahat edemeyiz başka bir ilişki varken diye.
O var ya şimdilik lafını yememek için Akın da öyle
He.
Evet.
dedi. Yarın öbür gün Rabia'nın ayağına kapanmazsa ben de bir şey bilmiyorum.
Bence Akın da istiyor. Hiç yanından ayrılmıyor.
Bak, Akın'ın çok nedeni var. Bir kere gala gecesi gideceğini düşündü, öyle bir laf etti. Şu anda arkasında durmak istiyor. İkincisi İlkay'ın arkadaşı olduğu için ben arkadaşıma falan yapamam ayıpları.
Ben bu evde ilişki yaşamayacağım dediği için.
Üçüncüsü, şimdi Tuğçe yeni bir ilişkiye girdi ya. Şimdi herkes ne düşünecek? Tuğçe'ye inat olarak mı Akın acaba Rabia ile çıkıyor? O düşünceler olmasın diye çıkmıyor.
Ağladı ama ya.
Kim?
Rabia.
Ha, Akın'ın dedi.
Keşke söylemeseydim diyor.
Ben de Onur'la tartıştım.
Ah, neden?
Kahvaltı götür.
Ya çok basit basit.
Tartıştım derken ne oldu? Yüzük taktınız.
Kanka ne oldu biliyor musun?
Tuz biber olarak tartıştınız değil mi?
Dalga amacıyla buna şey dedim. Hadi biliyorum Instagram'da ne oluyor söylesene. Hani kızlı kızlar yazıyor ya bunu.
He he.
Ay hoşuma gidiyor kızlardan beni kıskanman dedi.
Sabahki mesele mi? Hı.
Şöyle böyle hadi dedim şifreni var. Vermiyorum dedi. Şimdi bu diretince de biz kadınız, benim içime düştü bir şey.
Kuşku.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.